Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün, beş Ekim Perşembe. Yağışlar, ülkeyi terk etti. Yurdun tamamında, parçalı bulutlu bir hava hakim olacak. İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da, gece sıcaklıkları, yer yer tek haneli derecelere düşecek. Şimdi haberler. A B D merkezli düşünce kuruluşu Freedom House'ın, İnternette Özgürlük raporunda, Türkiye, internetin özgür olmadığı ülkeler arasındaki yerini korudu. Türkiye, internette özgürlük açısından, yetmiş ülke arasında, elli beşinci sırada. Geçen yıla göre gerileme yaşayan Türkiye, şu ülkelerin gerisinde yer alıyor: Ruanda, Azerbaycan, Sudan, Irak ve Libya. Ayrıca Rusya, Çin, İran, Belarus ve Birleşik Arap Emirlikleri ile aynı kategoride. Türkiye'nin puanı son on yılda on beş puan düştü. Bu, Venezuela ve Uganda ile aynı düşüş. Terör örgütü propagandası suçlamasıyla, yüz bir gündür tutuklu bulunan gazeteci Merdan Yanardağ, ilk duruşmada tahliye edildi. Yanardağ'a iki yıl altı ay hapis cezası veren mahkeme heyeti, tutuksuz yargılanmasına hükmetti. Bakanlığın başlattığı uygulamayla, kimliklendirilen ev hayvanı sayısı, iki milyon otuz bir bin yüz on ikiye ulaştı. Bunların bir milyon iki yüz dokuz bin altı yüz yetmiş ikisi kedi, sekiz yüz yirmi bir bin dört yüzü köpek ve kırkı gelincik. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, dün gerçekleşecek A K P grup toplantısı, yaşadığı gribal enfeksiyon nedeniyle iptal edildi. Erdoğan bugün, İspanya'nın Granada kentindeki Avrupa Siyasi Topluluğu zirvesine de, aynı gerekçeyle katılmayacak. J P Morgan, B I M I, Orta ve Doğu Avrupa, Orta Doğu ve Afrika bölgesinde, en beğendiği on şirket listesine eklediğini açıkladı. B I M, Top on listesine iki bin yirmiden bu yana giren ilk Türk şirketi oldu. Banka ayrıca, Türkiye için tavsiyesini nötr olarak korudu. Avrupa'da iş açığının en yüksek olduğu ülke, dokuz yüz otuz dört binli Almanya oldu. Almanya'yı, üç yüz otuz bir bin açık iş sayısıyla Türkiye ve iki yüz elli bin açık iş ilanı ile Hollanda takip etti. İş gücü açığı oranının en yüksek olduğu ülke ise Hollanda. Çevrimiçi iş ilanlarında en çok aranan meslekler, yazılım geliştiriciler, mağaza satış asistanları ve sistem analistleri. İngiltere'deki Exeter Üniversitesi'nde, Büyü ve Okült Bilim Yüksek Lisans Programı açılacak. Arap ve İslam Çalışmaları Enstitüsü bünyesindeki bir yıllık program, Eylül iki bin yirmi dörtte başlayacak. Programda sunulacak dersler arasında, Batı Edebiyatı ve Sanatında Ejderhalar, Halüsinojen Maddeler Felsefesi bulunuyor.
Yunanistan'ın Ege Denizi'ndeki adaları yakınlarında, Türkiye'den yola çıktığı düşünülen iki yüz otuz dokuz sığınmacı kurtarıldı. Yunan adalarındaki kabul merkezlerinde sığınmacı sayısı, bir Ekim'de, on dört bin dokuz yüz otuz sekize yükselerek kapasiteyi aşmıştı. Birleşmiş Milletler verilerine göre, yılın başından bu yana, Türkiye'den kara ya da deniz yoluyla Yunanistan'a ulaşanların sayısı, otuz bir bine yaklaştı. Geçen yıl, A B'ye ulaşan toplam düzensiz göçmen sayısı, on sekiz bin yedi yüz olmuştu. A B'ye üye ülkeler, kriz durumunda mülteci ve göçmenlere bakma görevinin paylaşılması konusunda, kilit bir anlaşmaya imza attı. Sığınma ve Göç Paktı isimli anlaşma, ayrıca, kitlesel göç durumunda sığınmacılar için olağan prosedürlerden vazgeçilmesini öngörüyor. iki bin yirmi üç Nobel Kimya Ödülü, L E D ışıklarda kullanılan küçük kuantum noktalarıyla ilgili çalışmaları nedeniyle, A B D'li araştırmacılar Moungi Bawendi, Louis Brus ve Alexei Ekimov'a verildi. Daha fazlası için kapsül nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz.